Her ellediğinizde parayı <laughs> ellerinizi yıkamayı unutmayın sevgili seyirciler. İngilizce öğrenmek artık çok kolaymış. Bir eğitim ve danışmanlık şirketi müşterilerine 5 günde İngilizce konuşma garantisi veriyor. Üstelik bu garanti hiç İngilizce bilmeyenler için de geçerli. Peki ama bu hızlı eğitim sistemi nasıl uygulanıyor? İşte cevabı.
Yabancı dil öğrenmek artık kabus olmaktan çıktı. İngilizce öğrenmek için aylarca kursa gitmeye gerek yok.
Make a sentence. I don't want to have a bad luck <laughs> in these days.
Özel eğitim kurumları da sonunda çağın hızına ayak uydurdu.
5 günde İngilizce öğrenimini bize anlatabilir misiniz?
5 tam günlük bir program bu. Pazartesi sabah 9'da başlayıp akşam 6'ya kadar devam ediyor. 5 gün arka arkaya katılacağınız bir kamp süreci. Bizim 7 yıl önce Avrupa'daki Maximilian Üniversitesi'nin araştırmaları sonucu Türkiye'ye getirdiğimiz özel bir eğitim programı.
Özel bir eğitim kurumu katılımcılara 5 günde İngilizce konuşma garantisi veriyor. Bu garanti hiç İngilizce bilmeyenler için de geçerli.
İngilizce kursunuz İngilizceyi hiç bilmeyenler için geçerli mi?
Evet, biz her seviyede eğitim veriyoruz. Hiç İngilizce bilmeyen birisi bu programa katılırsa 5 günün sonunda 550 kelime öğrenmiş, temel gramer yapılarını öğrenmiş, bunlarla konuşabilir, bunları anlayabilir ve bunlarla ilişkili olarak yurt dışına tek başına çıkıp bir fuar ziyaret edip veya herhangi bir toplantıya katılıp gelebilir düzeydeki bir İngilizceye kavuşuyor.
Kursta suggestopedi, diğer bir deyişle akılda kalıcı eğitim yöntemi uygulanıyor.
Suggestopedi 1960'lı yıllarda Bulgar bilim adamı George Lazanov tarafından keşfedilmiş özel bir lisan gelişim yöntemi.
Şipşak İngilizce kursunun fiyatına gelince.
Programın saat ücreti 40 YTL, 45 saatlik bir program bu. Kredi kartıyla taksitle 198 YTL'lik taksitlerle ödenebilir.
Özel eğitim kurumu uygulanan programda o kadar iddialı ki kurs bitimi İngilizce konuşamayanlara tekrar kursa katılma garantisi veriyor.
Bir şekilde herhangi bir seviyesinde eksiklik kalmış ise bunun sebeplerini araştırıyoruz. Bu araştırmanın sonucunda da bizim hedefimize gelebilmesi için gerekirse bu programı ücretsiz olarak tekrar katılıp alabilmesi mümkün.
Bu program İngilizce öğrenmenin korkulduğu kadar zor olmadığını kanıtlama peşinde. Ancak bir gerçek var ki program ne kadar basit olursa olsun iş yine insanın kendisinde bitiyor.
Sevgili seyirciler, biz bugün herhalde size bir iyilik olsun diye önce sigarayı bıraktırma yönteminden başladık. Sonra dedik ki sigarayı bırakın, İngilizce öğrenin. Böyle bir hayır <laughs> günü bugün zannediyorum. Fırat Cemutku, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok şaşırtıcı bir yöntem bu.
Evet.
5 günde İngilizce. Bizim milletimiz bu konuda biraz tembel mi yoksa yatkınlığı mı yok yabancı dile? Böyle bir hani yabancı konuşması böyle bir zorluk çekiyor Türk halkı.
Evet, ben sistemde buluyorum hatayı.
Niçin?
Aslında Türk halkı öğrenme konusunda birçok millete nazaran daha avantajlı bir dil yapısına sahip.
Bizim 10 yılda öğrenemediğimiz bir İngilizcenin sebeplerini araştırmak lazım. Yani bugün orta birden İngilizce eğitimine başlayıp da lise, üniversite sonuna kadar İngilizce dersi almış olan bir kişinin bu 10 küsur yıllık eğitim sonucunda bir cümle bile kuramaması bence sistemde araştırılması gereken bir konu.
Biliyorsunuz değil mi? Öğretmenler gelmiş İngiltere'den. Geçen hafta bir haberdi bu. Bizim İngilizce öğretmenlerimizle eğitim nasıl iyileştirilir konusunda toplantı yapmaya.
Evet. Evet.
Bizim İngilizce öğretmenlerimiz tercüman istemiş onlarla anlaşabilmek için.
<laughs> Mümkün, mümkün.
<laughs>
Çünkü bizim şu andaki klasik yöntemlerimiz ne yazık ki çok konuşmaya yönelik yöntemler değil. Daha çok gramer, yazılı, bir matematik dersi gibi ülkemizde İngilizce eğitim veriliyor. O sebeple de sonuçlar çok iyi olmuyor. Ama mesela Almanya'ya baktığınız zaman bir taksi şoförü bile çok rahat İngilizce konuşabiliyor.
Evet.
Ama İtalya'da gene bizdeki gibi problemler var. Bu tamamıyla eğitim sistemindeki yapılardan kaynaklanan konular.
Kaynaklanıyor. Peki sevgili seyirciler, İngilizce öğrenmek istiyorsanız ve 5 günde konuşmak istiyorsanız bizi arayın, sorularınızı sorun. Altta telefon numaralarımızı göreceksiniz. İlk soru nedir ücreti <laughs> diye sormuşlar. Hemen de bizim halkımız önce bir ücrete bakıyor, ondan sonra.
Tabii. <laughs> Evet, haklılar çünkü yeni teknolojiler geldiği zaman çok yüksek fiyatlı oluyor herhangi bir sektörde de. Bu eğitimin ücreti son derece makul. Saat ücretiyle kıyaslarsanız eğer klasik bir dershane veya iyi bir eğitim şirketinde alabileceğiniz saat ücreti 40 YTL'ler civarında. Bu programda saat ücreti 40 YTL.
Evet.
Bu 45 saatlik bir program. Tam gün süren, sabah 9'dan akşam 6'ya kadar 5 gün arka arkaya süren bir program. Bu 45 saatlik eğitimi kredi kartıyla taksitle ayda 198 YTL'lik taksitlerle ödeyebilirsiniz. Bence alınan sonuçları açısından son derece makul. Çünkü Maximilian Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırma var bu konuda Avrupa'da. Bu programa katılıp da alınan eğitimin neticesi 1,5 yıllık klasik bir eğitimde alabileceğiniz bir sonuçla kıyaslandığı zaman daha iyi noktalara getiriyor.
5 günde ne yapıyorsunuz? Beyni mi yıkıyorsunuz insanı? Ne yapıyorsunuz?
Şimdi aslında evet, bir anlamda şunu görmek lazım.
<laughs>
Standartta alıştığımız sistemler nasıl? İşte hafta sonu veya iş çıkışı eğitim için bir yerlere gidiyorsunuz. Birkaç saatlik bir programa dahil oluyorsunuz ve daha sonra normal hayatınıza geri dönüyorsunuz. Ve bu yaptığınız çalışma sizin İngilizce için konuşuyorsak otomatikman yapmanız gereken bir konu için aldığınız bir eğitim. Çok da suni bir yapı klasik yönteme eğer göz atarsak. Fakat bu program sizi tam günlük bir kampa sokuyor. Bütün dünyayla ilişkinizi kesiyor. Ve iyi bir konsantrasyon, bunun yanında da iyi bir motivasyon, yani çok eğlenebilmek, korkularınızı atabilmek, İngilizce ile veya karşınızda İngilizce konuşan kişilerle sıcak ilişki kurabileceğinize kanaat getirmeniz, korkularınızı yenmeniz bu programın temeli. Dolayısıyla bu konsantrasyonu sağladığınız zaman Her yaş ve kesimdeki kişinin çok olumlu sonuçlar alabildiğini rahatlıkla görebiliyoruz. 6 yıldır biz bu programı götürüyoruz.
Hiç bilmeyene 5 günde konuşturabilir misiniz?
Evet, tabii, tabii. Evet, burada yalnız tabii açılımlar çok önemli.
Konuşturuyorsunuz, garanti ediyorsunuz. Nedir bu açılım peki? Yani hani konuşturmak yes, no, B.
Şimdi <clears throat> evet, konuşturmak nedir? Evet.
Hani
Şimdi biz Türkçe konuşuyoruz şu anda.
bu kadar rahat konuşabilirler mi?
Mümkün değil.
Onun için ne kadar, kaç saat gerekiyor?
Evet, beklentileri doğru yere almak lazım. Hiç bilmeyen bir kişi bence rakamlarla ölçülebilen bir tanımlama daha doğru olacaktır. 550 civarında kelime öğrenir. Temel gramer yapılarını öğrenir. Yani ben dün su içtim, şimdi su içiyorum, yarın su içeceğim gibi temel farklardaki grameri açıklayabilir. Bence en önemlisi korkmaz. Hatalı veya eksik de olsa İngilizce iletişim kurmaya istek duyar. Bu çok önemli bir konudur. Bu İngilizce gramer veya kelime bilginizin yanı sıra almanız gereken çok önemli bir öğreti.
Kompleksiz olun diyorsunuz.
Aynen öyle. Evet, yani ne yazık ki bizde bu çok var. Yani bilip de konuşamayan çok katılımcımız var. Bizim asıl ağırlıklı kitlemiz 25 yaş üzeri ve iş dünyasındaki kişilere hitap eden bir program bu. Belli bir İngilizceye sahip olup da konuşamayan kişiler. Bu sebeple bu programın verdiği konuşabiliyor olmak, bildiklerinizi aktarabiliyor olmak temel bir sonuç. 5 günde nereden nereye geleceğinizde hayal kurmamak lazım. Yani hiç İngilizce bilmeden ben 5 günün sonunda çok akıcı bir İngilizceye kavuşacağım gibi bir beklenti bu eğitim programı için yanlış olur. Hiç İngilizce bilmiyorsanız eğer bu söylediğim yapıda bir İngilizceyi, bence zayıf ve alt seviyedeki bir İngilizceyi konuşabilir hale geliyor oluyorsunuz. Buradaki önemli nokta şudur: bu programa katılıp yurt dışına çıkıp tek başınıza bir fuar gezip gelebilirsiniz. Ama ben bir iş toplantımı veya daha detaylı bir İngilizce görüşmemi biraz daha üst seviyelerde yapabilmek istiyorum derseniz o zaman bir programa daha katılmanız gerekecektir.
İzleyicilerden sorular gelmiş. Bir anne arıyor beni.
Evet.
Diyor ki 8 yaşında bir çocuğum var.
Evet.
Bu yöntem 8 yaşındaki çocuklara da uygulanabilir mi?
Evet. Mümkün, biz bunu uygulamıyoruz. Şirketimiz sadece 25 yaş üzeri için bu programı ülkemizde uyguluyor ama bu yöntem zaten açıkçası hükümet tarafından da ilgilenilen bir program. Biz Başbakan'a da bu konuda mektup yazdık.
Tabii bu yöntemi okullarda yapsınlar işte.
Okullara taşınabilir ve son derecede faydalı sonuçlar oluşturur. Gayet mümkün ama ne yazık ki biz şu anda sadece iş dünyasına yönelik olarak bu programı uyguluyoruz.
Merak ettim. Peki alt limit 25 yaş, üst sınır var mı?
Evet. Yok. Bizim inanın 75-78 yaşında bir katılımcımız da oldu.
80, 90,
Son derece verimli sonuçlar aldı. Şunu da belirtmek isterim. Bizim programımıza katılanlar yaş haddinden dolayı kendilerinde sorun gören kişiler. Yani ben evet işte 30 küsur yaşına geldim, 40 yaşına geldim, iş hayatında belli bir yerdeyim, artık okulda da olmadı bu iş, bundan sonra herhalde yapamam gibi kendisine çok suçlayarak İngilizce sıkıntılarını tanımlayan kişiler.
hafıza.
Bütün bu kişilerde olumlu sonuç alabiliyor olmak aslında bu programın temel özelliği. İstisnasız olarak sonuçları olumlu vermesi çok doğru.
Sadece tek bir dil üstüne mi yoğunlaştınız? İngilizce mi? İngilizce bilen bir başka dil öğrenmek istiyorsam, yani ben İspanyolca öğrenmek istiyorum mesela.
Evet, ben de çok istiyorum.
Olabiliyor mu böyle bir şey?
Mümkün, bu konunun yatırımı oldukça fazla. Çok ciddi bir altyapısı var. Sadece bir yıllık bir hazırlık sürecini biz geçirdik ki yurt dışından getirtmiş olmamıza rağmen programı. Biz sadece İngilizceye yoğunlaşmış durumdayız. Ciddi bir planımız var başka lisanlar için ama şu anda tabii ülkemizdeki en büyük ihtiyaç İngilizce konusunda olduğu için biz sadece İngilizce veriyoruz.
Kaç kişiye İngilizce öğrettiniz? Kaç kişi konuşturabildiniz bugüne kadar?
Yüzlerce kişiye biz tabii çok büyük kitlelere hitap eden bir yapıda değiliz. Özel bir program olduğu için bu katılımcı sayımız böyle binlerde ifade edilecek rakamlar da değil.
Edecek gibi değil.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi şanslar diliyoruz bu konuda.
Sağ olun.
Şu diğer dilleri de koyarsınız uygulamaya çok memnun oluruz.
Zevkle. Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Sevgili seyirciler, kısa bir aramız var.
Sağ olun.
Bizden ayrılmayın.